Arkadaşlar merhaba. Hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizlere 9 ay önce tanıtımını yapmış olduğum Nimbus yatırım şirketindeki son gelişmeleri aktarmak istiyorum. Arkadaşlar Nimbus nasıl bir platform? Size şöyle özetleyeyim. Nimbus'a yatırım yapıyorsunuz ve size her gün kendi tokeninden arkadaşlar veriyor ve istediğiniz zaman paketinizi bozup çıkabiliyorsunuz sistemden. Ama 9 ay oldu. Videosunu neden hazırlıyorum? Çünkü arkadaşlar buraya yatırım yapan 6-7 arkadaşım vardı. Onlar için hazırladım. Çünkü çok soruluyordu onlar tarafından. Benim de yatırımım vardı bir 300-400 dolar ama arkadaşlar hesabıma giremiyorum. Çünkü hesabım çalınmıştı. Hatırlayın, hesap bilgilerim çoğu çalınmıştı. Ondan dolayı hesabıma giremiyorum ama yeni üyelik açtım. Yatırım yapmadım. Yine bir bilgilendireyim o arkadaşları. Bir sorun var mı sistemde diye. Bakın videomuz burada, tanıtım videomuz. İlk ben tanıtmıştım belki de Türkiye'de arkadaşlar. Nimbus platformu detaylı inceleme diye. Paranızı saklarken kazanç sağlayın diye. Kendi tokenleri var. Burada arkadaşlar şöyle bir durum var. Onu belirteyim. Birinci ay, ikinci ay, üçüncü ay ve dördüncü ay diye çıkma diye bir olay var. Eğer ilk ay içinde çıkarsanız %15 kesinti, ikinci ayda çıkarsanız %10, üçüncü ayda çıkarsanız %5, dördüncü ayda çıkarsanız kesinti yapmıyorlar. Böyle bir önemli nokta var. Bunu söylemiş olalım. Kanalda bulabilirsiniz. Onun harici arkadaşlar burada Telegram gruplarımız var. Bakın buradaki ilki Telegram sohbet gösteriyorum. Dikkatli bakın. Telegram sohbet, buradan gelip sohbet edebilirsiniz insanlarla. Benim paylaşımlarımı yaptığım en önemli kısım Telegram duyuru grubu. Burada ben paylaşım yapıyorum sadece. Ve en sağda da Telegram admin arkadaşlar, bana ulaşacağınız Telegram. Buraya basarsanız Telegram'ı indirip direkt bana yazarsınız. Bunları söyleyelim. Şurada ufak bilgiler de vermek istiyorum. Arkadaşlar CoinsBit ile Dogecoin, Opet, CNG ve CNB saklayarak kazanç diye bir video paylaşmıştık. Arkadaşlar Dogecoin stakeleme olayını kaldırdılar. Yani sonlandırdılar. Bayağı bir talep gelmiş çünkü. Onu belirteyim. Kontrolünü sağlarsınız. Bir de yatırım yaptıktan sonra 2 gün sonra filan ilk kazançlar yatmaya başlıyor. Buna da dikkat edelim. Daha sonra baktığımız zaman İRAŞ görevler sistemi vardı arkadaşlar. Bununla alakalı ödeme kanıt videomuz gelecek. OKEx ile alakalı yeni görevler geliyor. Onları da paylaşacağım. Ödüller bu arada OKEx'in videosunu paylaştık. 15 gün içinde yatırılıyor arkadaşlar. Bunu söyledim. Diğer sistemlerin hiçbirinde sıkıntı yok. Kripto mining'de de bir sıkıntı yok. Güzel bir şekilde bütün sistemlerimiz gidiyor. Bunları söylemiş olalım. Şimdi arkadaşlar zaten tanıtım videomuza bakabilirsiniz. Değişen fazla bir şey yok aslında. Hemen hemen aynı. Şöyle baktığınız zaman birazcık şöyle inelim aşağı doğru. Yatırım birazcık yüksek, onu belirteyim. Ama adamlar arkadaşlar kafaya koymuşlar. Gerçekten kendilerini iyi yerlere getirmek için çabalıyorlar. Yine de siz benimle iletişime geçersiniz arkadaşlar. Sistemlere yatırım düşünüyorsanız kesinlikle benimle iletişime geçin. Şöyle bak gösterdim. Kayıt için şöyle gösterelim hemen. Sign up kısmı var arkadaşlar. Sign up'a bastığınız zaman burada bir doğrulama geliyor. Bir de bu doğrulamalar çıktı. Neyi seçin diyor. Bisiklet. Bisikletleri seçelim şöyle.
Şöyle seçiyorum. Arkadaşlar bir sistem paylaşmıştım. Sistemin ismini şöyle bir kaldırmıştım. Göstereyim bir burada duruyorsa. Evet, sistemi bulamıyorum. Arkadaşlar bir yatırım şirketi paylaştım. Onu kaldırdım. Onu kaldırma sebebim de admin ile sorunlar yaşamam. Sistemde hiçbir sıkıntı yok. Onu belirteyim. Adını tam hatırlamıyorum şu an. Ama yakın zamanda paylaşmıştım. Sistemde bir sıkıntı yok. Yatırım olanlar hiç korkmadan devam etsinler. Paralarını alsınlar arkadaşlar. Yani sorun yok. Onu belirteyim. Soruluyor çünkü. Şimdi burada kayıt için ister Google'la arkadaşlar, ister mail adresinizde. Maille kaydolacaksanız şurayı aktif hale getirin önce. Ondan sonra istediğinizde girin arkadaşlar. Ben maille kaydoldum. Şimdi hesabıma bir gireceğim. Dediğim gibi yatırımım yok. Soran arkadaşlar için videoyu hazırlıyorum. Ben burada yatırım yapsam söylerim arkadaşlar yatırım yapıyorum diye. Ama dediğim gibi hesabımı tekrardan almaya çalışacağım. Çünkü uzun zaman sonra aklıma geldi. Adamlarla bir iletişime geçtim. Bakalım nasıl cevaplar verecekler. Şimdi arkadaşlar bir hesabıma giriş yapayım. Devam edelim sonra. Sisteme girdiğiniz zaman arkadaşlar böyle bir ekran karşınıza çıkıyor. Bakın burada ne kadar yatırımınız var onlar gözüküyor. Herhangi bir yatırımım yok. Hızlı bir şekilde anlatacağım arkadaşlar. Yani burada yatırım olan arkadaşlar için sadece şunu söyleyeyim. Herhangi bir sıkıntı yok. Buraya yatırım yapıyorsunuz ve arkadaşlar kazançlarınız kendi tokeni cinsinden yatırılıyor. Sisteme girdiğinizde şurada bakın ikinci kısma gelip şurada Avalon App diye bir şey yazıyor. Bunu aktif hale getirmeniz gerekiyor. Evet şunu. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi burayı bu şekilde aktif ettikten sonra her şey burada gözüküyor zaten. Yatırım seçenekleri Bitcoin, Ethereum, USDT, Tether yani. Hangisiyle yatırım yapacaksanız onu seçiyorsunuz. Burada bakın adamlar belirtmiş yatırımların miktarını yüksek dediğim gibi 0.05 ile 0.1 arasına günlük %0.25'lik arkadaşlar kazanç veriyor ama kendi tokeni cinsinden değeri artabilir. Sonra sistem içinden bunu dönüştürebiliyorsunuz bu arada. Aylık %7,5 veriyor. 0.1 ile 0.5 BTC arasında arkadaşlar ne veriyor? Günlük 0.3 veriyor, aylık %9. 0.5 ile 3 Bitcoin arasında günlük 0.4, aylık %12. 3 Bitcoin'den fazla yatırdığınızda günlük 0.5, aylık %15. Şuradan değiştirip hangi yatırım seçeneği istiyorsanız o cinsten görebiliyorsunuz. Bakın Ethereum seçtim veya USDT'yi. Burada bu şekilde sistemle ilgili başka arkadaşlar şöyle bir bakalım.
Evet. Dediğim gibi ilk ay çıkarsanız arkadaşlar %15 kesinti. İkinci ay çıkarsanız %10. Üçüncü ay çıkarsanız %5. Dördüncü ay çıkarsanız da para kesilmiyor. 9 aydır aktif sistem. Şöyle bir ana sayfaya gelelim. Şu üçüncü kısma bir bakalım. Burada da arkadaşlar genel sorular var. Referral link filan. Bunlara bakabilirsiniz. Nerede bulabilirim referans linkini? Evet arkadaşlar, burada bazı sistemlerde olan bir özellikten bahsedeyim. Ref linkini alabilmeniz için yatırım yapmanız gerekiyor. Şöyle göstereyim hemen. Şuraya geldiğinizde bakın şuna tıklıyordunuz. Burada zaten bilgilendiriyor. Şöyle göstereyim size. Bakın şuna tıklıyorsunuz arkadaşlar. Burayı install'a basacağız birazdan. Onun haricinde burada bilgiler verilmiş zaten. Kesintileri bakın görebiliyorsunuz. 4. aydan sonra kesinti yok. Kazançları da burada göstermişler, yatırım seçeneklerini. Install'a bastığınız zaman burada yatırım yapmanız gerekiyor. Yatırım yaptıktan sonra arkadaşlar şuraya next step'e basıyorsunuz. Ondan sonra bu kısım açılmış oluyor. Ve daha sonra ikinci kısım şöyle göstereyim. Bakın şurada Avalon Bounty EPP var. Buradan aynısını buna yaparsanız Get Install'a basıp tamamlarsanız yatırım yaptıktan sonra ref linkiniz çıkıyor. Bu aşamaları izlemeniz gerekiyor. Şurada da ayarlar kısmından arkadaşlar girip 2FA'yı falan aktif hale getirebilirsiniz. Hesabımı alırsam eğer arkadaşlar dediğim gibi sizleri bilgilendireceğim tekrardan. Yatırım olan arkadaşlarım zaten paralarını çekmeye devam ediyor. Onun haricinde yatırım yapıp yapmamak size kalmış. Biraz yüksek yatırımı. Yeni sistem videoları gelecek. Telegram grubundan arkadaşlar iki tane sistem attım. Güzel sistemler. Onların da videolarını yayınlayacağım. Onlara yatırım yaptım biliyorsunuz. Söyleyeceklerim bu kadar. Herkese izlediği için çok teşekkür ediyorum. Kolay gelsin. Bol kazançlar.